Sokahtayım, kimsesiz bir sokak ortasında. Yürüyorum, arkama bakmadan yürüyorum. Yolumun karanlığa saplanan noktasında, Sanki, sanki beni bekleyen bir hayal görüyorum. Kara gökler kür rengi bulutlarla kapanık, Evlerin bacasını kolluyor yıldırımlar. İncin uykuda, yalnız, yalnız iki yoldaş uyanık. Biri benim, biri de serseri kaldırımlar. İçimde damla damla bir korku birikiyor. Sanıyorum, sanıyorum her sokak başımı kesmiş devler. Üstüme camlarını hepsi simsiyah dikiyor. Gözüne mil çekilmiş bir ama gibi evler. Kaldırımlar, çilekeş yalnızların annesi. Kaldırımlar, içimde yaşamış bir insandır. Kaldırımlar, duyulur, ses kesilince sesi. Kaldırımlar içimde kıvrılan bir lisandır. Bana düşmez can vermek yumuşak bir kucakta. Ben bu kaldırımların emzirdiği çocuğum. Aman sabah olmasın bu karanlık sokakta. Bu karanlık sokakta bitmesin yolculuğum. Ben gideyim yol gitsin. Ben gideyim yol gitsin. İki yanımdan aksın bir sel gibi fererler. Tak tak ayak sesimi aş köpekler işisin. Yolumun zafer takı gölgeden taş kemerler. Ne sabah göreyim ne sabah görüneyim. Gün, gündüzler size kalsın verin karanlıkları. Islak bir yorgan gibi sımsıkı bürüneyim. Örtün üstüme örtün serin karanlıkları. Uzanıverse gövdem taşlara boydan boya Asa buz gibi taşlar anlamdan bu ateşi dalıp dalıp sokaklar kadar esrarlı bir uykuya, ölse kaldırım, kaldırımların kara sevdalı işi kaldırımların kara sevdalı işi